Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün yaz günlerine uygun harika bir pasta tarifiyle geldim size. Buna hem sizler bayılacaksınız hem de çocuklarınız bayılacak. Hem yapması çok kolay hem de lezzetli bir tarif. İsterseniz misafirlerinize çıkarabilirsiniz, isterseniz çocuklarınıza yapabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Ben malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Evimde benim şeftali vardı. Şeftali koyacağım. 3 tane şeftaliyi küçük küçük doğradım. Siz isterseniz muz, isterseniz çilek de koyabilirsiniz. Onlar da çok yakışıyorlar gerçekten. Sonra cevizlerimi kırıp küçük küçük parçaladım. Sonra halleylerimi küçük küçük doğradım. Damla çikolatası lazım. Krem şanti lazım. Bir de pastanın kremasına göre bitter bisküvi koyacağım arkadaşlar. Şöyle şurada da ben kek kalıbına streç filmi yerleştirdim. Oraya bastıracağız. Buzdolabında biraz bekleteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde malzemelerimi hazırladım. Şimdi pastamın yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben az önce ganaj için dost krema ve bitter çikolata ve sütlü çikolatayı söylemeyi unutmuşum. Bunları ganajda kullanacağız en son pastamızın üzerine. Şimdi ben 2 paket krem şantimi buraya döktüm arkadaşlar. 1,5 bardak sütümü döküp güzelce bir çırpacağım arkadaşlar.
Şöyle toz olmasın diye ilk önce birazcık makineyi açmadan karıştıralım. Sonra güzelce çırpalım arkadaşlar. Krema koyulana kadar böyle çırpacağız arkadaşlar. Krem şanti koyulana kadar çırpacağız.
Arkadaşlar ben krem şantimi güzelce çırptım. İlk önce halleylerimi döküyorum içine. Kıvamına göre petibör bisküvi ekleyebilirim, eklemeyebilirim arkadaşlar. Kıvamına göre ayarlayacağız onu. Halleyleri döküyorum ikisini de. Önce güzelce karıştıralım. Halley bisküvi isteyecek gibi duruyor arkadaşlar. Sonra şeftalilerimi döküyorum. Sonra cevizimi döküyorum. Sonra çok az kendi zevkinize göre granül kahve döküyorum arkadaşlar. Hafifletiyor granül kahve. Güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Kokusu falan hoş oluyor. Hafifletiyor güzelce. En sonunda damla çikolatamı ekliyorum arkadaşlar. Kıvamına göre petibör bisküvi ilave edeceğim. Bir karıştıralım önce.
Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Biraz petibör bisküvi ilave etmemiz gerekiyor. En son petibör bisküvi ilave etmemizin nedeni o zaten. Kıvamını oluşturacağız. Arkadaşlar ben bu kadar petibör bisküvi ufaladım elimle. Onu ekliyorum. Bakalım kıvamı nasıl olacak. Tekrardan bir karıştıralım şöyle. Biraz daha ufalamamız gerekecek arkadaşlar. Pastamız vallahi harika oluyor arkadaşlar. Biraz daha ben şu anda petibör bisküvi ufalayacağım. Arkadaşlar ben sonradan bu kadar da bir petibör bisküvi kırıp ilave ettim. Evdeki kalmış petibör bisküvileri değerlendirmek için de çok güzel oluyor bu pasta. Şöyle bir karıştırıyorum. Artık kıvamımız iyi arkadaşlar. Şimdi streç filmle kapladığımız kek kalıbına döküyoruz. Buzdolabında bekleteceğiz. Donduktan sonra buzdolabından çıkaracağız. Üzerine ganaj yapıp servis edeceğiz arkadaşlar. Ama bunun tabi donması bayağı bir alır. Donduktan sonra biz ganaj yaparken tekrar görüşmek üzere. Ben pastamı kek kalıbına döktüm. Şimdi buzdolabına dondurmak için gönderiyorum. Donduktan sonra ganajını yapmak üzere tekrar görüşmek üzere. Ben pastamızı dondurucudan çıkardım. Dondu artık. Kardeşimgile geldim. Pastanın son halini burada size göstereceğim. Çünkü teyze kızım buraya gelmişti. Pastamızı tabağa yerleştirmek için ortadan ikiye kesmek zorunda kaldım. Şimdi ben ganajımı hazırlıyorum. Biraz sütün içine yarım paket bitter çikolatayla yarım paket sütlü çikolatayı döktüm ve böyle erimesini bekliyorum arkadaşlar. Daha sonra üzerine dökeceğim ve pastamızın son halini sizlere göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pastamızın son hali bu. Bence muhteşem görünüyor. Umarım lezzet de öyledir. Siz de dener ve beğenirsiniz. Umarım denersiniz, beğenirsiniz. Yorumlarınızı bana yazarsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.